Karaciğer yağlanınca ne oluyor hocam? Nasıl hatırlatalım?
Şimdi Melda Hanım, karaciğer yağlanması e, bence günümüzün en önemli sağlık sorunlarından biri. Çoğumuz farkında değiliz çünkü şundan dolayı farkında değiliz. Biz hekimler bazı şeyden önce farkına varmalıyız. Sonra halka bu farkına vardığımız önemli, önemli olduğunu anladığımız konuları anlatmalıyız. Karaciğer yağlanması deyince hala çoğu hekim bile karaciğer enzimlerine bakıyor. Diyor ki sizin karaciğeriniz ultrasonda yağlanmış görünüyor ama karaciğer enzimleriniz yüksek değil, endişe etmeyin, bir problem yok diyor. Oysa durum öyle değil. Karaciğer enzimleriniz yükseldiği zaman zaten karaciğer yağlanmasına bağlı olarak karaciğeriniz iltihaplanmış demektir. Karaciğer steatohepatit dediğimiz yağlanmaya bağlı karaciğer iltihaplanmasına yol açmışsınız demektir. Onun arkası uzun. O steatohepatit bir süre sonra karaciğer sirozuna, bir süre sonra Allah korusun karaciğer kanserine kadar gider. Esas olarak bilmemiz gereken şey şu. Bir insanın karaciğeri yağlandığı zaman metabolizmasında, sağlık düzeyinde muazzam değişimler oluyor. Yağlanmış bir karaciğer söz konusuysa karaciğerin daha önce bu masada size anlattığım karaciğer iki lavabomuzdan birisi. Bir lavabomuz çift böbrekler. Suda eriyen maddeleri kolaylıkla, asit baz dengesini sağlayan maddeleri kolaylıkla o sistemle vücudumuzu dengede tutabiliyoruz. Ama karaciğer diğer bir lavabomuz, bir temizlik cihazı ve yağlandığı zaman en önemli dertlerden birisi bu cihazın faz iki detoks dediğimiz kısmı bozuluyor. Faz iki detoksun bozulması karaciğerin ağır metalleri atamaması demek. Ağır metal zehirlenmesi başlar. Karaciğerin zirai atıkları, kimyasalları atamaması demek. Kimyasal madde zehirlenmesi başlar. Karaciğerin daha pek çok toksininden sizi arındıramaması demek ama aynı zamanda fonksiyonlarını görürken sülfürleştirme, glikuronize etme, yani bir sülfatlaştırma, pek çok e, maddeyi paketleyip atma fonksiyonlarında aksaması anlamına geliyor. Glutatyon üretememesi anlamına geliyor. Dolayısıyla karaciğer yağlandığı zaman bir, detoks sistemleriniz çalışmıyor. İki, karaciğer yağlandığı zaman şeker metabolizması bozuluyor. Yağlı karaciğerle insülin ilişkisi bozuluyor. Karaciğer insülin ilişkisi bozulunca şekerinizi kullanamadığınız için trigliseritiniz çoğalmaya başlıyor. O trigliserit çoğalması damar sertliğine kapı yol açan nedenlerden birisi. Ama bir başka neden daha var. Karaciğerin kendisi trigliseritle karaciğer hücreleri karşılaştığı zaman karaciğer hücrelerinin mitokondri fonksiyonları da bozuluyor. Dolayısıyla şekere zemin hazırlıyorsunuz, insülin direncine zemin hazırlıyorsunuz karaciğeriniz yağlandığı zaman. Yine karaciğeriniz yağlandığı zaman bu durumda gizli şeker, insülin direnci, bel kalınlaşması, kilo kontrolünün bozulması gibi pek çok fonksiyon devreye giriyor. Yine karaciğeriniz yağlandığı zaman ürik asit metabolizmanız da bundan etkileniyor ve gut hastalığı ile ilgili sorunlar devreye giriyor. Hipertansiyon ile ilgili sorunlar devreye giriyor.
Nereye geldik? Bir karaciğer yağlanmasından şekere geldik, hipertansiyona geldik, damar sertliğine geldik, kilo sorununa geldik, insülin direncine geldik. Biraz daha ileri gidelim. Safra yapısı bozulduğu için karaciğeri yağlı olan kişilerin çoğunun safra kesesinde çamur, kristal, polip ya da safra kesesi taşı oluşmaya başlıyor. O nedenle karaciğer yağlanması saplanan herkesin, özellikle birinci derecenin üstünde, ikinci, üçüncü dereceden yağlanması olan herkesin şapkasını alıp önüne koyması, ben bu karaciğer yağlanmasıyla nasıl mücadele edeceğim diye düşünmeye başlaması lazım.